Herkese.
Günaydın Metin Hocam, nasılsınız?
Sağ ol, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. İsterseniz hemen başlayalım. Dün önemli gündem maddesi Kasım ayı enflasyondu. Burada aylık bazda enflasyon 0,87 artış gösterdi. Böylelikle yıllık bazda enflasyon %31,07'ye gerilemiş oldu. Burada ortalama beklentilere baktığımızda piyasada aylık %1,35, yıllıkta %31,7 bir beklenti oluşmuştu. Dolayısıyla açıklanan Kasım ayı enflasyon rakamları beklentilerin altında açıklanmış oldu. Burada enflasyonun alt kırılımlarına baktığımızda eğlence kültür grubunda %3,3, alkolü içecekler ve tütün grubunda da %2,4'te pozitif bir ayrışma görmüş olduk. Böylelikle açıklanan enflasyon rakamıyla birlikte artık odak 11 Aralık'ta gerçekleştirecek olan faiz kararına ilişkin işte PPK toplantısı olacaktır diye düşünüyoruz. Burada Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine devam etmesini beklerken 150 ile 200 baz puan aralığında bir faiz indirimi yapacağını değerlendiriyoruz biz. Burada bir de Fitch'in bir değerlendirmesi oldu 2025 büyüme rakamlarına ilişkin. Burada Türkiye'nin yıl sonuna ilişkin büyüme tahmini yukarı yönlü bir revize etti. %3,5'tan 3,8'e çıkardı. 2026 ve 2027 yılına ilişkin beklentilerinde sabit bıraktı. Sırasıyla %3,5 ile 4,2 şeklinde sabit bırakmış, korumuş oldu. Global tarafa bakacak olursak da hani bir iyimserlikten bahsetmek zor gibi, özellikle haftanın başından bu yana pek bir iyimserlik yok. Burada da odak 10 Aralık'taki FED toplantısı ve 16 Aralık'ta açıklanacak olan Kasım ayına ilişkin istihdam raporu olacak. Fiyatlamalara yön verecek olan gelişmeler bunlar olacaktır. Takvime bakacak olursak yurt içinde bugün daha sakin bir seyir var diyebiliriz. BDDK'da haftalık sektör verileri gelecek. Haftalık para ve banka istatistiklerini de takip ediyor olacağız. Global tarafta ise Amerika tarafında haftalık işsizlik maaşı başvuruları açıklanacak. Onları takip ediyor olacağız. Kısaca KAP haberlerinden bahsedeyim. Burada Çağdaş Cam yeni halka arzlardan biri. Yeni iş ilişkisi açıklamış. Smart Güneş Enerjisi'nden 224,7 milyon TL tutarına bir cam siparişi almış. Bu siparişleri 2026'nın Mayıs ayına kadar tamamlamayı planlıyor. Burada alınan sipariş tutarı şirketin son 12 aylık cirosunun yaklaşık %9'una denk geliyor. Yani güzel, sağlıklı bir oran diyebiliriz. Diğer taraftan CW Enerji'de de bir yeni iş ilişkisi var. Bu da Waikiki ile bir arazi tipi GES satışı için yapılan bir sözleşme tutarı 15,6 milyon dolarlık 2026'nın son çeyreğine kadar tamamlanacak.
Son 12 aylık cirosunun %5'ine denk geliyor. Hani bu oranı da sağlıklı, anlamlı olarak değerlendirebiliriz. Kızılbük GYO'da bir dava haberi var. Daha önce Marmaris'teki projesinde bir tadilat ruhsatlarının iptaline ilişkin bir dava açmıştı. Burada mahkeme şirket lehine karar verdi. Herhangi bir usulsüzlük, bir mevzuata uygun olmama durumu olmadığı için iptal işlemine karar verdi. Yani şirket lehine açıklandı. Bir de son olarak Ebebek her ay düzenli olarak açıkladığı bir verisi var. Mağazalarını ziyaret eden ziyaretçi sayılarını açıklıyor. Burada Kasım ayında yıllık bazda %9'luk bir artış var. Bu tabii indirim ve kampanyaların etkisiyle büyük ihtimalle gerçekleşen bir büyüme. Ocak-Kasım ayına baktığımızda da kümülatif olarak %7'lik bir artış var. Tabii yıl sonuna doğru aylık ortalamanın aylık büyümenin yıllık ortalamanın üzerinde olması hani mağaza trafiğinin büyümesi açısından bir hızlanmayı işaret eden olumlu bir gösterge olarak değerlendirilebilir. Onun haricinde başka majör haber yok. İsterseniz endekse geçelim hızlıca.
Endekse konuşacak olursak <clears throat> dünkü enflasyon haberiyle birlikte piyasanın oldukça da seveceği rakam geldi. Bankacılık sektörü iyi gitti. Seçili sektörlerde hareketlilik vardı ama piyasanın endeksin özellikle bu gıda fiyatlarındaki geri çekilmeyle birlikte gıda tarafında bundan negatif etkilenebilecek olan gıda perakendecilerinin endeksi aşağı çektiğine şahit olduk. Şimdi burada bu kar realizasyonu devam edecek olursa 10.900 lira doğru bir geri çekilme teknik tarafta tolere edilebilir gibi duruyor. Yani 10.900'ün altına gelmeyen, sarkmayan bir <clears throat> endekste yukarı doğru vizyonumuzda bir değişiklik olmuş sayılmaz. Dolayısıyla oraya bakmak lazım. Onun dışında piyasa çok hızlı bir şekilde tema değiştirebiliyor. Yani gıda perakendecilerinin özellikle 3. çeyrekteki sonuçlarının parlak gelmesine rağmen bugün bunları satmayı tercih etti. Yatırım temasından çıktığını düşünen yatırım fonlarından da satış gelmiş olabilir. Bu birkaç gün daha sürebilir bu satış baskısı bu şeyde gıda perakendecileri üzerinde ama onların son çeyrek performanslarının ben iyi geleceğini tahmin ediyorum. Yeni mağaza açılışlarıyla birlikte büyümeleri de devam ediyor. Dolayısıyla oradaki geri çekilmeler alım fırsatı olarak da düşünülebilir. Dediğim gibi bizim ilk başta bakacağımız endekste 10.900 seviyesi. Altına kayacak olursa biz zaman kaybıyla birlikte tekrardan 10.840'lar ve belki daha aşağıları konuşmaya başlarız. Zayıflamanın devamı geldi diye. Orasının altı 10.900 kırılmayacak olursa da yukarıda 11.355 seviyesi var. Yukarı doğru hareketlerde de ilk karşılaşacağı önemli direnç seviyesi orası gibi duruyor. <clears throat> Endeksin genel resmi bu. Ama <clears throat> dediğim gibi Portföylerdeki genel resmi endeksin şu aşamada pek yansıtmayabileceğini, farklı davranışlar sergileyebileceğini ellerdeki portföylerin de unutmamak lazım. Eğer kurduğunuz yatırım teması stratejisi bu konjonktürde çok verimli çalışmayacak olursa şayet aynı verimi alamayabilirsiniz ya da daha pozitif bir alfada yaratmış da olabilirsiniz diye belirtmiş olalım. Bu arada vadeli endeks VİOP piyasasında hafif eksiyle başladı. 0.30 gibi bir negatif başlangıç var. Bir diğer tabii faiz indirimi beklentileri, yani 100 puanlardan her 150-200 puanlara doğru bu son enflasyon verisiyle de yukarı doğru gitmişti. Burada tabii GYO ve inşaat sektörünü de olumlu yönde etkilemesi beklenebilir. Bunu da not etmekte fayda var diyeyim. Genel piyasa ile ilgili resim bu şekilde diye özetlemiş olalım. Sonra da bizim bültenimizde hangi neleri dikkatimizi çekmiş onlardan bahsedelim istersen.
Alarko,
Alarko Holding. <clears throat> Şimdi Alarko Holding'de endeksten çok daha güçlü bir yapı var. Teknik yapı var. Burada da dün mesela kısa vadeli ortalama 93.20'lerden geçiyormuş. Buranın destek olarak çalıştığına şahit olduk ve yükseliş trendi korunmuş oldu. Yani düşüşlerde bir yeniden alıcı ve güçlü bir resim çıkmış gibi gözüküyor Alarko Holding'de. Burada 91.40 aşağı doğru kırılmazsa yükseliş trendinde bir sıkıntı yaşamayacak diye söylemek lazım. Ha, burada sorun olan şu, yükselişin açısı biraz sert ve dik. Aynı açıyla yükseliş devam ettirmekte zorlanabilir. Ama burada bir fırsatımız var. Zarar kes olarak da 92.70 seviyesi kullanmak şartıyla burada bir fırsat teknik tarafta barındırıyor olabilir diye not etmiş olsun takipçilerimiz.
Europower.
Europower. Evet, Europower'da aynı Alarko gibi tepki değil de daha çok trendin sürmesine oynanabilecek şirketlerden bir tanesi. Yükseliş trendi devam ediyor burada. Endeksten daha güçlü bir resmi var. Sadece yine benzer şeyi söyleyeceğim Alarko'yla. Biraz yükselişin momentumu güçlü. Dolayısıyla geri çekilmeler yapabilir. Ama orada da zarar kes seviyesi 30.5 aşağı doğru kırılmayacak olursa burada da hareketin devam edip yukarı doğru Nereleri test edebilir? 32 onlar. 32 onları test edebilir gibi bir resim çıkıyor. Yani şu bir önceki, bir sonraki Fibonacci direncine kadar hareketin devam ettiğine şahit olabiliriz.
Şok.
Şok marketler. Şok marketlerde şeyden ayrıştı dün, yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> BİM ve Migros'taki düşüşten ayrıştı.
BİM'le Migros'taki düşüşten.
Olumlu bir gün kapanış yapmış oldu. Ve yükselişte bir sıkıntısı yok. Yani geri çekilmeler burada alım olarak kullanılmış. Burada sanıyorum pozisyonlanmalar ağırlıklı olarak BİM ve Migros'ta olmasından kaynaklı ve şokta da az pozisyon olmasından kaynaklı yatırım fonlarının buradan kaynaklı bir göreceli olarak daha güçlü bir resim çıkmış ortaya. Burada da 46.60 zarar kes, 49.10'da hedef fiyatı olarak düşünsünler. 3 tane hisse seçtiğimiz 3 hisse de aynı zamanda endeksten daha güçlü bir resmi olan hisselerden seçilmiş durumda. Bunu da dikkat çekmek lazım. Tepkiye oynamak yerine sağlam hisseler tarafında bir fırsatlar barındırıyor duruyor olabilir.
Akbank'ta başlayabiliriz.
Evet, Akbank'ta dünkü harekete paralel yükseliş trendinde bir sorun yok. Alıcılı bir gün geçirdiğini söyleyebiliriz. Yani şöyle bir kanal çizecek olursak daha kısa vadeli değil de biraz daha vadeli bir şekilde bunu düşünecek olursak, şeyi de direncimizi de kırdığımızı kabul edecek olursak çok rahatlıkla bir faiz indirimi ayın 11'inde galiba bizim şeyimiz.
11'inde.
Yani ayın 11'ine kadar potansiyel olarak gider demiyorum ama potansiyel olarak şöyle 70,5'lar, 70'ler test edilebilecek bir kanal içerisinde ilerliyor olabilir. Olumlu görüntüsü var. Geri çekilmelerde de ilk önemli destek seviyesi de 64.20 gibi duruyor. Orasından kısa vadeli ortalaması geçiyor. Olumlu bir görüntüsü var. Burada ne yapacak olan, elinde olan pozisyonu takipçilerimiz elindeki pozisyonların zarar kes seviyesi ya da kar al seviyesini yukarı doğru çekerek burada pozisyon taşımaya devam etmek lazım. Yeni pozisyon açılır mı? Açılabilir. Belki geri çekilme yaparsa şayet 65.5'lardan filan oralardan yeni pozisyon açmayı deneyebilirler. Ama genel teknik görüntüsü olumlu diyelim. Bankalar tarafından zaten olumlu bir rüzgar da esiyor sektöre.
Koç.
Dün holdingler de iyiydi. Özellikle Koç ve Sabancı. Onların da teknik resimlerinin çok bozuk olmayacağını tahmin ediyorum. Evet. Yine aynı şekilde silelim. Kafa karıştırıklığı olmasın. Yani dün eksi kapatmış ama teknik taraftaki resim çok bozuk sayılmaz. Yani daha kötüleriyle karşılaşmıştık. Şimdi burada yani bir yükseliş trendinden bahsedecek olursak ilk bugün için destek seviyemiz 169'larda bulunuyor. Aşağı doğru kırmayacak olursa şayet yukarı hareketin devam ettiğini şahit olabiliriz diyeyim. Burada da yatayda şöyle bir direncimiz olabilir. 176'nın üzerindeki kapanışlarda burada hareketin hızlandığına ve daha çok bir kendine, yani hisseye daha çok alıcının geleceğine dair bir işarette sayılmış olabilir. Böyle bir resim var. Yani trendlerde. Elinde olanlar için pozisyon 169'un altına gelmediği sürece tutmakta bir sakınca yok. Yani yeni pozisyon açacaklar da orayı bekleyebilirler. Dediğim gibi hani bir tık endeksten daha güçlü bir görüntüsü var. Bankacılık sonrasında akla gelecek sermayenin girebileceği bir pazar olduğunu da söylemek lazım holdinglerin.
BİM. <coughs>
Evet, BİM bir miktar desteğin altında kapanış yapmış. Orası 537. Sonrasındaki bugün için konuşacak olursak 522'ler var destek olarak. Yani oralarda alım denemesi ufak ufak başlayabilir. Çünkü ben dediğim gibi Migros'ta da BİM'de de satışların birkaç gün daha devam etme ihtimalinin olduğunu düşündüğüm için geri çekilmelerde bence elinde olmayanlar için pozisyonlarını ufak ufak artırılabileceği ya da alınabileceği bir dönem içerisinde olabiliriz. 522'ler, 525'ler buraları test edecek olursa şayet oralardan ufak ufak maliyet yapmakta bence fayda var. Bulunduğu yer zaten çok yüksek bir fiyatlama değildi. Hani bu gelişmeye girmesi, hani enflasyondan kaynaklı gıda fiyatlarındaki düşüşten dolayı çok uzun sürmeyecektir diye ben tahmin ediyorum buradaki kalan satışların. Ama acele etmemek lazım tabii burada pozisyonlanma açmak için diyeyim.
Smart Güneş.
Şimdi dün Smart Güneş değil de CV Enerji'nin bir ara tavan olduğunu görmüştük. Sanıyorum ondan kaynaklı burada da kısa vadeli sanki bir pozitif bir görüntü çıktı. Ama kalıcı olur mu olmaz mı açıkçası benim takip ettiğim bir şirket değil. Kalıcı olmayabilir. Bu tamamıyla CV Enerji'nin rüzgarından etkilenmeye çalışan bir resim de olabilir. Ya ben açıkçası 28 onun üzerinde kalıcı olmazsa alsat için bile olsa burada pozisyon açıp kapatmayı düşünmezdim. Çünkü dediğim gibi hareketler sert ve de düşüş trendi aynen devam ediyor tüm vadelerde, hem kısada hem ortada hem uzunda düşüş trendi devam ederken buradan alım denemesi biraz riskli olabilir. Daha çok kısa vadeli seans içi alsatlarla ilerlemek lazım gibi gözüküyor. Riskten kaçmak için bu şeyde, hissede.
Limak.
Dün çimentolardaki hareket iyiydi. Oyak çimento da hareketliydi. Çimsa da fena değildi. Bu demin de saydım. Yani faiz indirim süreciyle ilgili GYO'lar ve çimentolar burada şanslı. Devamı gelebilir bu hareketin. Şimdi Limak'ta da görüntü biraz nasıl diyeyim, Limak'taki şeyde de düşüş trendini kırmaya çalışan, kısa vadeli düşüş trendini kırmaya çalışan bir resim var. 28.60 burada bakacağımız seviye. Günlük kapanışta buranın üzerindeki kapanışlar bizi yukarı doğru taşıyabilir Limak'ta. Teknik görüntüsü bence iyi. Ha, şu şey sorun edilir mi? Bir piyasa hani bu boşluk dolar mı? Yani piyasaya toplu bir satış geldiğinde belki o orayı test eder. Temeli fena değil şirketin. Ben beğeniyorum temel olarak da. Dolayısıyla düşüşte yani toplu bir düşüş olmazsa bu boşluğu da çok kafayı takmamak lazım. Yani pozisyon açılabilir. Daha kısa vadede düşünenler için 28.60 zarar kes seviyesi olarak kullanılabilir. Ya da elinde olmayanlar için hani orası seviyenin alım fırsatı olarak da düşünebilirler. Çünkü orası da bazen destek olarak çalıştığı zaman orası da bir alım fırsatı olarak düşünülebiliyor.
ARDYZ.
DYZ'yi de son olarak yapalım çünkü saatimiz geldi. Ya hissede yükseliş trendi var ama hareket çok hızlı ve yüksek momentumlu. Bir geri çekilme yapabilir burada hisse. 31,5'lara doğru bir geri çekilme yapabilir kısa vadede. Biraz riskli duruyor. Yani buradan pozisyon açmak Biraz riskli gibi gözüküyor. Onun dışında yani hareket çok sert ve çok dik bir açıyla yükseliyor. Sürdüremeyebilir. Haber akışına bağlı biraz tabii, yani bilemiyorum. İhale haberleriyle beraber destekleniyor da hisse yeni iş bağlantıları yapmış oluyor. Ama riskli duruyor yani. Burada çok kısa vadede biraz risk barındırıyor diyeyim. Yeni pozisyon açmak için bir geri çekildiğini görmek lazım. Ardeize ile ilgili çok net bir şey söylemesi zor yani şu aşamada hareket çok hızlı haber akışına bağlı olarak diyelim ve herkese iyi bir Perşembe günü dileklerimizle takipçilerimizi selamlayalım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. ABD hisselerinde 0,99 dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital.